Merhaba arkadaşlar, Aşk Chase kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran dizisinin şu oyuncuları Halil İbrahim Seyhan ve Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kalileri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. sizlerde de dizinle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir şey varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere hoşça kalın.